Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekeceğiz. Arkadaşlar bize teyzemiz yardım edecek. Oradan o bize soracak. Biz cevaplayacağız. Arkadaşlar bu arada ceza acı biber yiyeceğiz. Sularımız da burada. Hadi arkadaşlar o zaman videomuza geçelim.
İlk sorumuzla başlayalım. Birbirinizin en sevdiği YouTuber kimdir? Cevap verdiyseniz kaldıralım.
Rain Man.
Nihat Buğra doğru cevabı verdi. Baran yanlış cevap verdi. İkinci soruya geçiyorum. Birbirinizin en sevdiği renk hangisidir? Evet, bu soruya ikiniz de doğru cevap verdiniz. Bir dahaki soruya geçiyorum. Birbirinizin en sevdiği ders hangisidir? Yazalım. Kaldıralım. Maalesef ikiniz de yanlış cevap verdiniz. İkiniz de matematik demişsiniz bu soruya. İkiniz de eşit sayıda soru bildiğiniz için bir tane daha soru soracağım.
Sağ.
Birbirinizin en sevdiği hayvan hangisidir? Soruyu tekrar ediyorum. Birbirinizin en sevdiği hayvan hangisidir? Kaldıralım. Nihat Buğra doğru cevap verdi. Baran yanlış cevap verdi. Kazanan Nihat Buğra oldu. O zaman cezamıza geçelim.
Tamam orada kalsın.
Arkadaşlar şunu sapını çıkartayım.
Bir tane de ben yiyeyim.
Yok yok, ceza benim. Arkadaşlar 3 tane açıyorum ağzıma.
Benim suya bak.
Baran'ın cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada bizi destekleyen Tufan abi ve abimiz ve Leyla teyzemize de çok teşekkür ederiz.
Leyla.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.